Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sivasınız ve Softkedisare ben bir bacak.
Eğer ben bir ucubeysem dışarı bakın siz. Böyle görünmeyi ben kendim seçtim.
Bu da dedi hadi.
Sokaklarda yürürüm çünkü ben özgürüm.
Artık bozuktu. Hadi kutulara geçelim.
Budur sırrım, insanların düşüncelerini takmam.
Tada! İşte kutularımız getirdik.
Bulduğumu toplarım, aldığımı saklarım.
Hadi açılış.
Bu çöpleri ne yapacaksın sen?
Lütfen makas kusafını bekleriz.
Ondan mikrop kaparsın.
Hazırız tabii ki.
Arkadaşlarıma vereceğim, görecekler gördüklerimi.
Kutuları atıyoruz.
La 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 la. Gülüşüm güzel değildir ama bulaşıcıdır.
Tamam arkadaşlar.
Önemli olan da neşeyi paylaşmaktır.
Biz isterseniz attık. Hadi bakalım.
Çünkü ben özgürüm.
Bir tane kalemon.
Budur sırrım, insanların düşüncelerini takma.
Bir tane var.
Şarkı söylerim, alışverişe giderim, akustiği severim. Toprağa sosu seker ve bir koyun alırım.
Ve bir tane sakızı maymun.
İki yanağı olan çeneye ne denir?
Ee, yanaklı yanak çene.
Ve bir tane mami hamster.
Daha bir dakika. Size isim takacaktım ama işe yaramaz. Neyse.
Tamam, şimdi dört tane varmış.
Cüzdanını ver.
Hadi gidelim. Tamam, şimdi yemekleri yapalım.
Bu da ne? Senin sorunun ne? Neden yaptın bunu?
Çünkü ben özgürüm.
Bir tane sinek, bir tane balık, bir tane muz
Budur sırrım, insanların düşüncelerini takma.
ve bir tane çilek.
I'm a bun, I'm a bun, I'm a tasty, tasty bun to be baked and kneaded. Oh, how fun! You can have me with breakfast, have me with brunch, you can have me with your dinner, you can have me with your lunch. I'm a bun, I'm a bun, I'm a tasty, tasty bun to be baked and to be kneaded. Oh, how fun!
Tamam arkadaşlar, bugün siz hayvanlara koyduk. Sıra ne var? Tamam arkadaşlar, bu da kutumuz açtık. Tamam, şimdi hadi yeni bir kutumuz satalım.
Herkes yüz lira sağlıyor. Al biz, de, biz zaten sen bir gün yüz lira katlamazı kılıp gittiydik ya.
Tamam, şimdi kutumuz getirdik. Atıyoruz. Şimdi attık. Hadi bakalım. Bir tane tavus kuşu, bir tane Unicorn. Tamam, ikinci yaptık. Tamam, birinci kartı burada atabiliriz. Ben açıyorum. Şimdi bakalım. Bir tane flap aksilok. Bir tane tane yunus. Solucan vardı. Bir tane balık. Arkadaşlar, bizim akvaryumumuz yok. Burada bir fikrim ben. Kutudan ben açıdan yapma.